Resident Evil 7'de yani Dalvi'de geçen olaylardan 3 yıl sonra Ethan, Mia ve bebekleri Rosemary yeni bir hayata başlamaları için Chris Redfield tarafından Avrupa'ya yerleştirilir. Bir gece Chris ve Huntwolf ekibi evi basarak Mia'ya suikast düzenler ve Ethan'la Rosemary'i kaçırırlar. Ethan bindirildikleri kazalı nakliye kamyonunun yanında uyanır ve Lycanlar olarak bilinen kurt adam benzeri yaratıklar tarafından terörize edilen bir köye ulaşır. Ne kadar uğraşsa da kalan köylüleri kurtarmayı başaramaz ve yakalanır. Sonrasında köyün rahibi Mother Miranda ve lordlarının önüne getirilir. Ethan, Heisenberg tarafından yapılan bir ölüm tuzağından kaçmayı başararak Dük olarak bilinen gizemli bir yerel tüccarın desteğiyle Rosemary'i bulmak için Dimitrescu'nun kalesine girer. Ethan, Dimitrescu ve kızlarını ortadan kaldırarak içinde Rosemary'nin kafasının olduğu bir şişe bulur.
This just can't be!
Your daughter's essence is still intact. Her powers are truly unique.
Who could even do this?
She can be saved, you know.
Saved? From this? Are you insane?
There's a house with a red chimney on the western side of the village. Go and seek out the man who lives there. Then we can continue our conversation.
Dük Miranda'nın Rosemary'nin vücut parçalarını özel bir ayin için 4 farklı şişeye koyduğunu ve eğer Ethan kalan lordlar tarafından tutulan diğer şişeleri geri alırsa Rosemary'nin eski haline döndürülebileceğini açıklar. Sonrasında Ethan, Beneviento ve Moreau'yu şişeleri almak için öldürürken Huntwolf'un da köyde olduğunu öğrenir. Ardından 4. şişe için Heisenberg'in bir testini geçer ve Lord'un fabrikasına davet edilir. Burada Heisenberg Miranda'yı birlikte emmeleri için Ethan'a bir teklif sunar. Ancak Heisenberg'in Rosemary'i silah olarak kullanma niyetinde olduğu ortaya çıkınca Ethan bu teklifi reddeder ve oradan kaçar.
You and me, Ethan. Together, we can go save Rose, and we can use her to grind Miranda into paste.
My daughter is not a weapon. Fuck you!
Last chance. You don't want to find out what's in that hole.
I'll take my chances.
Your funeral.
Sonrasında Ethan Chris'le yüzleşir. Chris'in öldürdüğü Mia'nın aslında Miranda'nın kılık değiştirmiş hali olduğunu öğrenir. Chris, Miranda'nın taklit gücüne sahip olduğunu ve Rosemary'i kaçırmaya çalıştığını, nakliye kamyonu kaza yaptığında da bebeği aldığını anlatır.
Ethan Heisenberg'i yenmek için derme çatma bir tank kullanırken Chris Heisenberg'in fabrikasını yok eder. Miranda Ethan'la yüzleşir ve Rosemary'yi sadece kendisine saklama planlarını açıkladıktan sonra Ethan'ı öldürür.
Miranda! You coward! Come out and face me!
Don't worry. Your death will come quick. You will join the Megamycete's records.
Bu ölüme tanık olan Chris, Rosemary'yi kurtarmak için ekibine liderlik eder. Köyün altında kalan bir mağaraya girer ve küfün kaynağı olan garip bir kökü keşfeder. Bu köke bir bomba yerleştirip Miranda'nın laboratuvarını bulur ve bir asırdır yaşadığını, hatta Umbrella Corporation'ın kurucusu Oswald Spencer'ın akıl hocası olduğunu öğrenir.
A new superior breed of humans, given birth by the progenitor virus. The Wesker children were entrusted with endless potential. Of them, only one survived. You.
Are you saying I was manufactured?
I was to become a god.
Oswald, Miranda'nın bilgisini kullanarak T virüsünü geliştirmeyi başarmıştır. Miranda, İspanyol gribine yenik düşen kızı Eva'yı canlandırmak için yıllarca deneyler yapmıştır. Dört Lord, Lycanlar ve Evelyn aslında başarıya ulaşamamış deneylerin sonuçlarıdır. Miranda, Ethan ve Mia'dan miras kalan özel yetenekleri nedeniyle kızını canlandırmak için Rosemary'nin uygun bir beden olduğunu düşünmüştür. Bu esnada Chris hapsedilen Mia'yı kurtarmayı başarmıştır. Ona kocasının öldüğünü söylemiştir. Ancak bunun üzerine Mia, Ethan'ın güçlerinden bahsetmek zorunda kalır.
I couldn't save him, but I can save Rose.
You don't understand how special he is.
Ve Ethan'ın hala hayatta olduğu ortaya çıkar. Ethan, Araf'ta Evelyn'le karşılaştıktan sonra yeniden canlanır ve aslında Dalvy'de Jack Baker'la daha ilk karşılaşmasında öldürüldüğünü, ancak Evelyn tarafından hayata döndürüldüğünü ve ona rejeneratif güçler verildiğini öğrenir.
You mean you didn't think it was weird? No matter how much you got hurt? Remember, 3 years ago, the Baker House. You were murdered by Jack. You died there 3 years ago.
Yeniden canlanan Ethan, Duke tarafından ritüel alanına getirilir. Miranda Eva'yı canlandırmaya çalışmıştır burada. Ancak yalnızca Rosemary'yi canlandırmayı başarmıştır. Öfkeli Miranda ve Ethan'ın savaşı başlar. Ethan'ın yenileyici güçleri artık sınırına ulaşmıştır ve ona zarar vermeye başlar. Sonunda Ethan köke yerleştirilen bombayı patlatabilmek için kendini feda ederken Chris, Mia ve Rosemary'yi güvenli bir yere taşır. Mia, Ethan'ın yasını tutmaktadır.
What was that?
I told you to sit down.
No. Where is he? Chris? What have you done?
He's gone. I tried. He stayed so we could all escape. I'm sorry.
Oyunun son sahnesinde ise genç Rosemary açıklanmayan bir organizasyon adına görev için çağrılmadan önce Ethan'ın mezarını ziyaret eder. Sonrasında Rose ve eskortu mezardan uzaklaşırken araçlarına yaklaşan bilinmeyen bir figür görülür. Babanın hikayesi artık bitmiştir.
Hey, Dad. Happy birthday. Sorry I missed last week. I have a lot of tests coming up. You know how it is. Talk of the goddamn devil. Duty calls. I love you.
Yeah, I found her. Where else? Today of all days. We have a situation. You're needed. Evelyn.
Don't you ever call me that again.
Whoa, whoa, it's just a joke, Rose.
I can show you things even Chris doesn't know I can do.
We have a clear shot. Stand down. I can handle it. She's just a kid.
Way to keep it together, Rose.
You're a lot like him, you know.
I know.